Herkese selamlar arkadaşlar. Bu korona günlerinde olmaktan korktuğumuz bir yerden, bu buzdolabından açılışı yapıyorum. Evde kalalım da yine de yediklerimize içtiklerimize de dikkat edelim. Şimdi Erdem, gel bakalım. <clears throat> Hadi bize açılışı yap.
Evet.
Sonra biz de videoya başlayalım. Olur mu?
Olur.
Hadi aç bakayım. Nasıl açıyorsun?
Bak. 1, 2, 3, motor kayıt.
Motor kayıt. <laughs> Ben Türkiye'ye Japonya'dan döneli neredeyse bir sene oldu. Ve nihayet Japonya ile ilgili videolara başlayabildim. Umarım devamı da gelir diye düşünüyorum. Şimdi bu videoda arkadaşlar Japonya hazırlık sürecinden biraz konuşacağız. Bazı projeye firma destekleri ve kişisel desteklerden bahsedeceğim. Vizeler ve ekipmanlar kısmı belki bir sonraki videoya kalır. Şimdi birinci sırada Traxxas Adventure Equipment. Bu rotaya çıkarken yan çantaları nasıl yapacağım diye düşünürken işin bütçesel kısmı var. Bir sene önce Norveç'e çıktığımda 35 litrelik ikili Traxxas yan çanta vardı. Motosikleti aldığımda üzerinde vardı bunlar. Onlarla gittim. O biraz tabii hani ben buza düştüm. Gemi geçişinde görevli motosikleti yan yatırdı, bir şey oldu. Böyle hırpalandı yani. Biraz bakım yaparım diyordum. Çantayı böyle doğrulturum. Ondan sonra sağlamlaştırırım falan. Onunla çıkarım diyordum. Ercan Sönmez abi. Onunla biz Facebook üzerinde Tenere ile ilgili bazı soruları vardı. Tenere almak istiyordu. Onu konuşurken böyle tanıştık. Bayağı muhabbetimiz ilerledi. O Tenere aldı. Traxxas çanta seti alıyor Kadir abiden. O da dedi ki yani sen böyle bir şeye çıkacaksın. Niye düşünmüyorsun dedi yani. Hani kısacası Ercan abi vasıtasıyla Kadir abiyle tanıştık. Konuştuk, anlattım ve onlar da destek olmak istediklerini söylediler. Sağ olsunlar. Buradan İstanbul'dan çıktım Tenere ile. Isparta'ya gittim. Montajını yaptık güzel bir şekilde. Ve bunun da yine kanalda bir montaj videosu var. İzleyebilirsiniz. Merak edenler için söylüyorum. Traxxas kısmında da arkadaşlar bu şekilde bir destek söz konusu oldu. Buradan Kadir abi ve babasına çok çok selamlar, sevgiler, teşekkürler. İkinci sırada Kaan Elektronik var. Kaan Elektronik, KN Master Intercom, GoPro aparatları ve telefon tutacağı olarak bu gibi ekipmanlarla destek oldu. Sağ olsunlar. Biz Tuna'yla bu Japonya yoluna çıktık.
Bilenler var zaten. Tuna önce Kaan Elektronik'le bu şeyleri konuşuyor. Daha sonra ben gidiyorum. Birlikte konuşuyoruz ve onlar da bu şekilde destek olabileceklerini söyledi. Sağ olsunlar. Bizim için güzel bir rahatlık oldu KN Master. Özellikle telefon tutacağı, yani bunu uzun yol için söylüyorum arkadaşlar. Bu normal gidona tutan değil de aynaya metalik aparatla tutturulan telefon tutacağını ben tavsiye ederim. Uzun yol için titreşimle falan gayet sağlam. Bunu yine ekipman kısmında ayrıca konuşacağız. Hani yolda hangi ekipmanları kullandık falan diye. Anlas Anadolu Lastik. Capra R. Bir çift Capra R lastikle destek oldular. Yine bir parantez açmak istiyorum. Zamanı geldiğinde muhtemelen konuşuyor oluruz. Ben Moğolistan'a girdim, geçtim. İkinci kez Rusya'ya çıkışımda işte hava şartları kötü, kar, buz, 4000 kilometre var önümde. Lastikler 18.000 kilometrede, arka lastik bitmiş neredeyse. Ön lastik biraz daha idare ediyordu. Ve ben böyle bir paylaşım yaptım. Hani devam edeyim, yani bu şartlarda devam etmek biraz zor. Ve 8-7 günüm kalmış. 7 günde 4000 kilometreyi o koşullarda geçeceğim de sonradan Japonya'ya çıkacağım falan. Böyle bir paylaşım yapmıştım. Ertesi gün Anlas'tan mail geldi. Fatih Hocam sağ olsun, Anlas yetkilisi, bu görüşmeleri yaptığımız kişi. Dedi ki bir kış lastiği gönderelim. Bunu kendileri, ben hani talep etmeden yaptıkları için benim için ayrıca bir kıymeti var bu mailin diyelim. Ben o koşulları değerlendirdikten sonra hani bu işin kargo masrafı da bana ait olacaktı. Ben bunu karşılayamayacağımı belirttim. Yani sağ olsunlar ekstradan bu şekilde ikinci bir çift kış lastiğinde destekte olacaklardı. Buradan tabii bu gerçekleşmedi koşullardan dolayı. Tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Selamlar, sevgiler. Kutup ayısı, buff, termos ve termal içlikle destek oldular bana. Bir çift alt üstü termal içlik. Ben çok faydasını gördüm tabii. Bu özellikle termosun çok faydasını gördüm. Yani hani sıcak içecekler tamam ama soğuk içecekler, soğuk derken ısınmamış su. Hani çöl çöl geçiyorsun, ondan sonra işte Özbekistan'ın sıcak 45 derece, Kazakistan'ın 45-50 derecelerdeki o sıcak yerlerinden geçerken mutlaka bence lazım. Yani böyle bir termos. Kutup ayısı ile de yolumuz nasıl kesişti? İyi ki Üsküdar var platformuyla. Sevgili Tolga abi sağ olsun. O da böyle bir motosiklet kullanıcısı. Orada bir ekibi var bu platform içerisinde Üsküdar'da. Çok güzel sosyal farkındalık projeleri gerçekleştiriyorlar. Biz de Tolga abiyle bu motosiklet muhabbeti üzerinden tanışmıştık zaten. Böyle küçük de bir şeyimiz oldu. Bir çekim, broşür falan yaptık. Tolga abiyle kurumsal olarak Kutup Ayısı'na ulaştık ve Kutup Ayısı da bu şekilde bir başlangıç desteğinde bulundular. Tada Outdoor hazır yiyecek paketleri destek oldu bize. Yine bunun aracılığını Tuna yaptı. Ben bu kısımlara çok aklıma bile gelmiyor açıkçası. Hani böyle hazır paket yemeğimiz olsun, şey olsun falan. Günlük ve öğünlük paketlerle üçer dörder paket bize işte çantalarımıza aldık ve çok da işimize yaradı açıkçası yolda. Sırada Yamaha Motor Türkiye var. Japonya rotasında en büyük destekçilerimden birisidir.
Yamaha Motor Türkiye. Yamaha görüşmemiz Down Sendromu Derneği üzerinden, Down Sendromu Derneği ile birlikte kurumsal olarak ilerledi. Dernek yetkilisi ile birlikte bir toplantı yaptık Yamaha ile. Türkiye içerisindeki motosikletin hazırlık evresinde servis desteğinde bulundular. Bütün değişilecek parçalar, ondan sonra sıvılar falan hepsini Ersoy Moto, buradan yine selamlar sevgili Gökhan'a, Gökhan Usta'ya. Çıkmadan önce Ersoy Moto'da Yamaha Motor Türkiye'nin desteğiyle tüm bakımlarını yaptık ve yolda ihtiyacım olabilecek olası işte debriyaj balatası, fren balataları gibi bunların hepsini daha sonraki videoda anlatacağım. Onları da yanıma aldım. Buradan tekrar çok selamlar, çok teşekkürler.
Projenin Down sendromu farkındalık kısmını birlikte şekillendirdiğimiz Down Sendromu Derneği de geçtiğim ülkelerde ziyaret ettiğim Down sendromu derneklerine, oradaki Down sendromlu bireylere ve ailelerine vermek üzere Türk kahveleri, nazar boncukları, bufflar, rozetler ve Türkiye'den küçük hatıraların bulunduğu hediye paketleri oluşturdular. Yine bunun da yanında çekimlerde kullanacağım Down to Earth Road tişörtlerini de Down Sendromu Derneği temin etti.
Sırada Motoruma Official. Şimdi Motoruma bildiğiniz üzere motosiklet mağazası, motosiklet ekipman mağazası. Şöyle söyleyeyim, Norveç'e çıkmadan önce herhangi bir yerle görüşüp herhangi bir talebim hiç kimseden olmadı. İndirim dahil. Ne oluyorsa ya işte hep kendi bütçemle neyse o şekilde yapmaya çalıştım. Japonya'ya çıkarken ismini burada vermeyeceğim. Bir tane bu motosiklet mağazalarının en tanındık, bilindiklerinden bir tanesiyle görüştük. Tuna'yla beraber. Dediler ki o dönemde şey oldu, hani herkese %40 indirim var genel olarak bu şeyde camiada. Dediler ki size bunu yapabiliriz. Bizim sponsorluk bütçemiz doldu. Eyvallah dedik. Yani kimse bize böyle ekstradan destekte bulunmak zorunda değil. Teşekkür ettik. Motoruma da şeyle görüştük. Cem, sevgili Cem, buradan yine selamlar. Motoruma'nın sahibi. Anlattık ve yine ekonomik durumlardan dolayı onlar en fazla size %50 indirim yapabiliriz dediler. Yine oradan bazı ekipmanlarımı %50 indirimde aldım. Motovento ARS Motor Bahçeli Evler. Yine oradan da %50 indirimle. Norveç'e gitmeden önce yaptığım alışverişleri ben bir kısmını, hatta çoğunu Motovento Bahçeli Evler'den yapmıştım. ARS Motor'dan. Tabii Japonya'ya giderken de yine onları ben konuştuk falan derken %50 indirimde onlar sağladılar. Buradan yine çok teşekkürler, çok selamlar, sevgiler. Kişisel desteklere geçiyorum. Çare Eczanesi. Bunu birçoğunuz biliyorsunuz. Soranlar da oldu epey. Dönem dönem bahsettim. Çare Eczanesi bir adet Nikon D5300 fotoğraf makinesi ve iki tane de ekstra lens bütçesine destek oldular. Ve yine benim Moğolistan Havalimanına kadar olan kısımda bazı yerlerde ekstra kredi kartı harcamalarım olmuştu şeyle ilgili. Benzin olsun, hani bazı ekipmanlarla ilgili harcamalarım olmuştu. Ona yine Emrah, benim liseden arkadaşım kendisi. Çare Eczanesi'nin sahibi. Birlikte çok zamanımız oldu. Lise zamanlarında özellikle. Üniversitede aynı evi paylaştık belli bir zaman içerisinde. Buradan yine çok selamlar, sevgiler ve çok teşekkürler Emrah'a. Ve bunlar hani en başta, yani Japonya'ya çıkmadan önce kendisi, hani kendi desteğiyle, hani ben bir talepte bulunmamıştım Emrah. Bu benim için ayrıca önemli. Kendisinin zaten farklı öğrenci gruplarına uluslararası yarışmalarda destekleri de var. Hani bütçe olarak. Sırada El Gezenler Yolda, Aydın ve Arzu. Onlar da İstanbul'dan çıkış, Mersin'e varış ve daha sonraki hani 1200-1300 kilometrelik kısımdaki benzin sponsorum oldular. Çok öpüyorum. Kendileri buradan Hollanda'dalar. Sırada Arif Gülük, benim hemşerim. Liseden arkadaşlarımdan birisi. GoPro parçaları, batarya, SD kart gibi bazı ekipmanlara destekte bulundu. Böyle bir şeye çıkıyorsunuz, böyle bir yola çıkıyorsunuz. Hani bunu insanların tamamen kendisi düşünerek bu destekte bulunmuş olması yani çok ayrı bir değer katıyor bu işe. Mate kostüm. Bütün bu Japonya turunda kullandığım zeybek kıyafetinin desteği yine Mate Kostüm. Sevgili İsmail abi. Türk Folklor Kurumu bünyesinde yıllarını vermiş bir abimiz. İstanbul'da da epey tanınan birisi. Bu kostüm işinde özellikle. Zeybek kostüm ve aksesuarlarına destekte bulundu. Ben tabii zeybek kostümü demişken burada bir zeybek fesimiz var. Bu fes kostümün içerisinde değil de bu fes arkadaşlar el yapımı, özellikle bayağı epey emek verilmiş. Bizzat burada isim vermeyeceğim. Kendileri artık reklam olmak istemiyorlar. <laughs> Annelerine varana kadar şu oyaları böyle ailecek yapılmış bir şey. Benim için çok kıymetli. Ben bu fesi yani Norveç'e giderken de yanıma almıştım. O zaman çok farklı yerlerde de yine zeybek icramız oldu. Şu fes, yani Allah bana ömür verirse gitmediği kıta bırakmayana kadar ayrıca bir kıymeti var benim için. Tekrar çok teşekkürler. Ve son olarak da arkadaşlar Turkish Cargo. Turkish Cargo bütün süreçleri Japonya'da gerçekleşti. Buna detaylarına muhtemelen orada tekrar giriyor olurum. Turkish Cargo'da arkadaşlar motosikletin taşıma maliyetini, yani kargo maliyetine destek oldular. Japonya'da süreç biraz farklı işliyor. Orada aracı şirketler var. Oraya paketlettiriyorsunuz. Oradan taşıttırıyorsunuz bilmem ne. Yani hava yoluyla bu işi yapacağınız zaman olayın boyutu çok değişiyor. O yüzden mecburen ekstra maliyetleri dışarıda kalarak bu taşımadır, paketlemedir falan. Sadece motosikletin kargo maliyetine destek oldular. Buradan çok çok teşekkür ediyorum. Bütün bu süreçte yer alan Turkish Cargo yetkililerine bu projeye değer verip katkıda bulundukları için.
Şimdi arkadaşlar bahsetmem gerektiğini düşündüğüm bir iki şey vardı. Onları atladığımı fark ettim. Bir Mersinli olarak Mersin'den motosikletle Japonya'ya, Kushimoto'ya yola çıkıyorsunuz ve Mersin'le Kushimoto kardeş şehir. Bunun getirdiği bir şey olarak Mersin'de bulunan Türk-Japon Derneği var. Buna ulaşmaya çalıştım, bu derneğe. Tek amacım şu: karşıda ben Japonya'ya vardığımda benim gelişimden haberi olan insanların olmasıydı sadece. Kushimoto'da yani birlikte şeyler yapmaktı amacım. Hem halk oyunları olarak hem projemiz olarak Down sendromu farkındalığı olarak oralarda ne yapabiliriz kısmını konuşmak istiyordum. Fakat dernekten bir kişiye ulaşabildim. Bir görüşme yapabildim ve daha sonrası gelmedi. WhatsApp'tan, telefondan bir şekilde ulaşmaya çalıştım. Ulaşamadım ve o konu orada kapandı. Bir diğeri de Ankara'da Türk-Japon Vakfı var. Arkadaşlar bu vakfın bilgilerine ulaşabiliyorsunuz internetten. Neler yaptığını da ulaşabilirsiniz. Yani Türkiye ve Japonya arasında birçok kültürel faaliyetlerde bulunmaya çalışıyor. Ben de yine onlarla irtibata geçmeye çalıştım. Tek amacım yine şuydu. Bu projenin karşı tarafta bir yansıması, hani orada nasıl bu işin üstünü parlatabiliriz? Sadece buydu. Yani maddi bir beklentim asla olmadı bu iki hem dernek hem vakıf bünyesinde. Ve orayla da bir kere görüşebildim. Dediler ki bize bir mail atın, bir bakalım. Ben hazırladım yine bir mail, gönderdim. Fakat orada ne oldu? Bir sonraki aramamda ne oldu bu mailin sonucu diye sormaya çalıştım. O kişiye ulaşamadım. Başka bir hani telefona çıkan sekreter mi diyeyim. Şunu dediler. İşte şu gün arayın. Tekrar arıyorum. Şu gün arayın. O kişi burada yok. O kişi burada yok. Yani 3, 4, 5 kez böyle arama sürecim oldu. Ve yine netice itibariyle en son oradan hiçbir cevap alamadım. Ve işte en başlangıç kısmında yani karşı tarafta böyle bir irtibatsızlık demeyeyim de böyle çalakalem bir şekilde, amatör bir şekilde yolculuğa başlamış bulundum. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna geldik. Muhtemelen bir sonraki videoda inşallah vizeler ve gerekli evraklar, motosiklet için, benim için gerekli evraklar ve yanıma aldığım ekipmanlarla ilgili bir video yapmayı planlıyorum. Söylemek adettendir. Beğenip abone olmayı unutmayın. Ondan sonra asıl benim için önemli olan kısım, hani sorunuz varsa gerçekten konuyla ilgili, bu süreçle ilgili, bu videoyla ya da sonraki videoyla ilgili tavsiyeniz ve sorularınız varsa yorum olarak lütfen yazın. Onun dışında şöyle bir son çıkış yapalım istedim. Rahmetli usta Neşet Ertaş'la birlikte.